Şey, i̇yi akşamlar, güzel bir ödül. Neler söyleyeceksiniz? Sizden başlayalım. Çok teşekkürler. Çok heyecan verici. Bu kadar genç insanın bizi yanlarında görmesini istemesi, ee, özellikle biz Alice ile çok fazla ödül aldık. Almaya da devam ediyoruz. Özellikle özellikle de gençlerden aldığımız ödüller bizi çok, çok heyecanlandırıyor. O yüzden valla yani şükran duyuyoruz ya hepsine. Peki bu Alice'de çok ödül aldım. Bu ödüller bir kişi de mi kalıyor yoksa bir yerde mi kalıyor? Hakikaten <laughs> nerede <hepimiz> oluyor? <laughs> birer tane yaptırıyorlar. Bak böyle. Hep, hepsinde adımız var abi. <gülüyor> <gülüyor> o yüzden herkese birer tane var diyebiliriz. Yani. <laughs> Valla ben de çok mutluyum. Hem gençlerden böyle bir takdire uygun görünmek harika bir şey. Hem de evimizde böyle bir ödül almak harika bir şey. Eğer beni dinleyeceksiniz konuşmaya devam edeceğim. <laughs> Şaka <Şakasıydım>. Hakikaten. <laughs> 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 evimizde böyle bir ödül almak da harika bir şey. Çok mutluyuz. yeni bitirdik Ali'si ama tabii ki yani umarım bu bir son olmaz. Hepimiz devam etme isteğindeyiz. böyle ödüller de bizi devam etmek için tabii ki çok heyecanlandırıyor. Öyle. Sezon finali oldu, değil mi? E ee, öyle gibi oldu. Ee, ama <gülüyor> <gülüyor> çok söyleyemeyeceğimiz şeyler de var şu anda. Devam etmeyi çok istiyoruz. İnşallah edeceğiz aynı. Size dönelim neler yapıyorsunuz biraz da sizden bahsedelim. Normal hayata dönelim. Normal hayata dönelim. Ben çalışıyorum ya genel. Biz genelde. normal hayatımızda <laughs> hep ödüller alıyoruz. Normal hayatımız normal bu. Hayatımız bu. <laughs> Çalışıyoruz ya işte. Be e yani be hani öyle. <laughs> hayatımızı. Ben Biz için... iki tane ödül aldık. Aynen altını çizmek Biraz um, lazım. Biraz onun bir şeyi var bende. <gülüyor> Stres. Kıskançlık mı oldu? Yok ya olur. Yok ufak bir, bir gergin oldu. <laughs> <laughs> şey sormak istiyorum. E, ee, de galiba Cahide'nin hayatını canlandıracaksınız. Valla bu çok haber nereden oldu. çıktı bilmiyorum. Hiç onlar hiç bilgisi yok. Çok konuşmak için çok çok erken şu anda. Zaten hala hazırda çalıştığım bir işim var. Şahmar'ın ikinci sezonuna başlayacağız. aynı. Çekim tarihinden bildim yine Adana'da mı olacağız? Ee, yine Adana'da olacak aynen. Ee, herhalde e, Haziran'ın sonlarına doğru başlayacağız, çıkacağız gibi gözüküyor sete. Ya, nasıl olsun dedim. Bu yaz çalışıyor olacağım <laughs> deyip sürpriz. Ne yok zaman Yok yok, yok. valla çalışıyor olacağım inşallah. i̇nşallah. Peki Serenem biz buradan hemen son olarak bunu da soralım. Siz de uzun zamandan beri göremiyoruz. <laughs> Umut Bey'le güzel hiç bir Hiç zamanı vardır. değil ya. Yok artık. Mükemmel ya. bir <gülüyor> gece <gülüyor> şu an. <laughs> hiç hiç hiç. hiç, hiç. Çok teşekkür, teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Sağ olun. Görüşürüz. teşekkürler.